Dünya değişecek. İşte artık televizyon izlemeyeceğiz. Bunu işte 15 sene önce söylemeye başladım. Artık televizyon izlemeyeceğiz. Televizyonlar sadece internet üzerinden bir şey izlemek için kullanacağımız araçlar haline gelecek. İşte televizyonda yayınlanan pek çok şeyi bile internet üzerinden ve video platformlarından izleyeceğiz. Her şey dijitalleşiyor, dünya dijitalleşiyor. Bunun çok başka çıktıları olacak.
Müthiş.
Türkiye'de içerik üretimi birazcık daha hobi olarak görülüyor. Yani gençler, kreatörler evde işte kendileri bir şeyler yapmaya çalışıyorlar.
Bu influencer şeyi çıktı. Evet.
Influencer'lar, ya bunu bir hobi olarak yapıyorlar.
Evet.
Ben buraya gelen her arkadaşıma şunu söylüyorum. Bu benim işim, bu benim business'ım, bu benim hobim değil.
Bu bu kadar kolay bir iş değil arkadaş.
Tabii ki kolay bir şey değil. Yani bunu gerçekten bir askeri disiplinle, bir iş disipliniyle, iş gibi yapmazsanız eğer bunun karşılığını bulamazsınız. Yani gerçekten hem izleyiciye saygı göstermek, izleyiciye doğru şeyi vermek, niş izleyici kitlesini tespit etmek ve izleyiciye bir şey vermek lazım. Ben seni neden izlemeliyim?
Kamera senin, izleyicim senin. Sevgili gençlere ne dersin? Onlara başarıları ve gelecekleri için ne tavsiye edersin? Buyur, kamera senin.
Genç girişimcilere bir kere en önemli tavsiyem kendilerine inanmadan yola çıkmasınlar. Kendine inanırsan eğer ben bunu yapabilir miyim değil, ben bunu yaparım ama daha iyi nasıl yaparım? Buna bir kere çok odaklansınlar, stratejik düşünsünler, zamanlarını iyi planlasınlar, esnek bir zamana sahipler o arada. Bunu aileleriyle, hayatlarıyla match ederek ilerlesinler ve asla vazgeçmesinler. Zor diye bir şey yok. İmkansızı yapmak önemli olan. O yüzden inovatif düşünce ve asla pes etmemek benim hayat felsefem.